Arkadaşlar merhaba. BMW E39 aracımız için karbon direksiyon işlemlerimiz bitmiş bulunmaktadır. Yapılan işlemlerimizden size bahsedelim. El kavisleri yapıldı. Alkantara olarak. Dikişlerimiz BMW'nin kendi has rengi olan M renklerinde tercih edildi. Üst tarafta yine BMW'nin renkleri uygulandı. Gerçek karbon işlemleri yapıldı. Sulu karbon değildir. Alt kısımda düzleştirme işlemlerini yaptık. Haricen bu arabalarda pek görmeye alışık olmadığınız orta kısmı da komple karbon olarak yaptık. Gayet güzel oldu. Ürünlerimiz yurt dışına gidecek. Yurt dışından gelen ürünlerdi. Bu sebepten üzerinde airbag yoktu. Airbag olsa daha şık durabilirdi ama bu şekilde idare etmenizi rica edeceğiz. Bu taleple alakalıdır. İstenseydi buradaki kısımları, el kavislerinin olduğu alkantara yaptığımız kısmı delikli deri veya düz deri olarak da yapabilirdik. Renk olarak yine farklı arabalarda olduğu gibi burada M şeritleri değil, yine farklı renkler kullanılabilirdi. Güzel bir çalışma oldu. Sahibine hayırlı olsun. Hoşça kalın.